Merhaba değerli dostlar. İngilizce Defterim adlı YouTube kanalına hoş geldiniz. İngilizceyi kolayca öğrenmek mümkün müdür? Bugünkü konumuz bu değerli arkadaşlar. Bu konumuz içerisinde, bu ders videomuz içerisinde neler mi var? Have, has gibi sahiplilik belirten kelimeleri İngilizce cümlelerde gördüğümüzde ne anlama geliyor? Ve aynı zamanda yönelme zamirleri olan me, you, their, them gibi arkadaşlar dönüşlülüğe ait, yönelmeye ait, yani bana, sana, senin, onun gibi zamirleri göstermekle birlikte aynı zamanda değerli arkadaşlar bazı konuşma cümlelerini, kalıplarını, terimlerini ezberlemeden nasıl öğreniriz, nasıl kullanırız? İngilizce adına her şey burada. Buyurun başlayalım. Değerli arkadaşlar, I have got a car. I have got a car. Sevgili dostlar, have ya da has cümle içerisinde göründüğü anda buna sahiplilik edinmek, yani benimsenmek gibi, varlık gibi terimlerin ifade olduğunu bilmemiz gerekiyor. I have got a car, bir arabam var. Okunuşlarını en alta yazdım sizler için. Arkadaşlar, got olmadan da bu cümle ifade edilebilir. Nasıl mı? I have a car. I have a car. Bir arabam var. I have a car. Bir arabam var. Bazen arkadaşlar has ile kullanılır. Has genelde öznenin üçüncü tekil şahısları olan he, she, it cümlelerinde kullanılır. He has a computer. He has a computer. O bir bilgisayara sahip. He has a computer. Okunuşunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayar, computer demek. Got olmadan da arkadaşlar kullanılabilir. He has a computer. O bir bilgisayara sahip. Has got arkadaşlar o bilgisayara sahiplik edindi. Got orada edinmek anlamı verir. Get'ten, got'tan hatırlayın. Edinmek, elde etmek. Bir de arkadaşlar yönelme zamirleri ya da sahiplik zamirleri vardır. Bunu ileride, yani bu ders videosu içerisinde ileride de size göstereceğim. They are my, they are my books. Onlar benim kitaplarım. Bakın arkadaşlar, they are my books. Onlar benim kitaplarım. Bir de arkadaşlar can ile kurulmuş cümlelere bakalım. Edin, edebilmek, yapabilmek, kabiliyet, yeterlilik. I can play tennis. Ben tenis oynayabilirim. She can swim. O yüzebilir. Come yani to come gelmek fiiliyle çekelim bunu. You come in. İçeri girebilirsin. She can play guitar. O gitar çalabilir.
Değerli arkadaşlar, ben, I, beni, me, bana, to me, benden, from me, benimle, with me. Gördüğünüz gibi I, ben demek, me, bana, beni, to me, bana aynı manasını veriyor. From me, benden, with me, benimle. Mesela come to me, bana gel. Give me, bana ver. From me, it's from me, de, e, o benden gibi. Sen ile ilgili zamirlere bakalım. You, sen demek. Ya aynı şekilde seni, sana, you ifadesini veriyor. To you, sana. From you, senden. With you, seninle. I am with you, ben seninleyim. He is from you, o sendendir gibi ya da it is from you diyebilirsin. Değerli arkadaşlar, to you nasıl bir cümle kurabiliriz bununla ilgili olarak düşünelim hemen. I am coming to you. Ben sana geliyorum. Bir de arkadaşlar öznenin üçüncü tekil şahısları vardır. He, she, it. O demek. Him erkekler için onu ona, her kadınlar için onu ona, it eşyalar için, diğer canlı varlıklar için onu ona demek. To him ona, to her ona, to it ona. From him ondan, from her ondan, from it ondan. With him, with her, with it. Onunla. I'm very happy with her. Ben o bayanla çok mutluyum. My cat is with it. Benim kedim onunla birlikte oynuyor demek istediğimizde my cat is playing with it. Benim kedim o oyuncakla oynuyor demek istiyoruz aslında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar him onu ona, her bayanlar için onu ona, it eşyalar ve diğer canlı varlıklar için. Şimdi arkadaşlar öznenin çoğul zamirlerine bakalım. We, biz, us, bizi, to us, bize, from us, bizden, with us, bizimle. Tekrar edelim. We, biz, us, bizi, to us, bize, from us, bizden, with us, bizimle. Peki siz, sizler için bakalım. You, siz, yine aynı şekilde sizi, size, you anlamında da kullanılır. To you, size demek. From you, sizden. With you, sizinle. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, İngilizce böyle öğrenilir. Siz de İngilizceyi daha hızlı bir şekilde konuşup öğrenmek istiyorsanız tekrar, tekrar, tekrar.
Onlar they, onları them, onlara to them, onlardan from them, onlarla with them. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yönelme zamirlerini de bu şekilde öğrenmiş olduk. Bir sonraki sayfamızda ise arkadaşlar konuşma kalıplarını size sunacağım. Konuşma kalıplarında özür dilemek ya da aynı şekilde phrasal verbs dediğimiz bazı İngilizce terimler var. Onlara birlikte bakacağız. Ama öncelikle çok kullanılan cümlelere bakalım. I know okunuşunu parantez içerisinde sizler için yazdım. I know, biliyorum. I don't know, bilmiyorum. I agree, katılıyorum. I don't agree, katılmıyorum. I know, biliyorum. I don't know, bilmiyorum. I agree, katılıyorum. I don't agree, katılmıyorum. I know that you are very happy but I don't agree with you. Biliyorum çok mutlusun ama ben sana katılmıyorum. Buradaki katılmamak, kabul etmiyorum. I apologize, özür dilerim. You are welcome, rica ederim. Believe me, inan bana. Come with me, benimle gel. Arkadaşlar with derken sert with demiyoruz. With, I, I arası ve sondaki T, S'ye yakın şekilde peltek söyleniyor. Come with me. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, buraya kadar izlediyseniz ve kanal hoşunuza gittiyse abone olup beğeni bırakabilirsiniz. Yorum yazarsanız da kanalın sizler gibi birçok arkadaşa ulaşması açısından büyük bir katkı elde edilmesine sebep olursunuz. Şimdi de arkadaşlar phrasal verbs şeklindeki bazı İngilizce terimleri, deyimleri birlikte bakalım. Tek kelime farklı anlam olabildiği gibi bir arada birçok kelime daha bir farklı anlam verebilir. Look bakmakken look down on tepeden bakmak, küçümsemek. Look after, after sonrayken look after bakmak, gözetmek, göz kulak olmak, bakıcılık yapmak. Look forward, forward dört gözle beklemek, iple çekmek. I'm looking forward to you. You will come tomorrow. Seni dört gözle bekliyorum. Yarın geleceksin. Look down on, tepeden bakmak. Look after, bakmak, gözetmek. Look forward, dört gözle beklemek. Look ahead, ileriye bakmak, ilerisi için plan yapmak. Look for, bakmak, göz atmak. Look at, aramak, bakmak. Look out, dikkat etmek. Look up to, hayran duymak. Hayranlık duymak. Look ahead, look for, look at, look out, look up to.
İngilizce böyle öğrenilir dedik. Nasıl öğrenilir? Buyurun birlikte bakalım. As far as I know. I know bilmek, as far as. En uzak noktaya kadar bildiğim kadarıyla. Yani bu işin, bu bilginin sonu nereye kadarsa ben onu o kadar biliyorum. As far as I know, bildiğim kadarıyla. As a matter of fact. As a matter of fact. İşin doğrusu. As soon as possible. Mümkün olduğunca, bir an önce, hızlı olduğu kadar, imkan verdiği kadarıyla. As you wish. Nasıl istersen, nasıl dilersen. As you can see, gördüğünüz üzere. As you can see, gördüğünüz üzere. As always, her zamanki gibi, her zaman olduğu gibi. Tekrar edelim. As you wish, as you can see, as always. As you wish, as you like, dilediğin gibi, sevdiğin gibi. As you can see, that's very bad. Gördüğünüz gibi bu çok berbat, çok kötü. As always, I'm very happy. Her zamanki gibi çok mutluyum. Terimlere devam edelim. Pick up, hang on, speak up, call back, hold on. Bu da telefon görüşmeleri, konuşma diyalogları üzerine olan bir terim bölümüdür. Pick up, telefonu açmak. Hang on, telefonda beklemek. Speak up, ses vermek. Call back, geri aramak. Hold on, telefonda bekletmek. Pick up, hang on, speak up, call back, hold on. Pick it up, telefonu kaldır ve aç. Hang on, hang on please. Lütfen telefonda bekle. Speak up, sesini yükselt, ses ver gibi. Bir de arkadaşlar iletişimle ilgili diğer terimlere bakalım. Cut off. Can you cut it off? Onu kesebilir misin? Görüşmeyi bitirebilir misin? Put through. Put through. Telefona bağlamak. Hang up. Telefonu kapatmak. Get through. İletişim kurmak. Cut off. Görüşmeyi kesmek. Put through. Telefonu bağlamak. Hang up. Telefonu kapatmak. Get through. İletişim kurmak. Şimdi arkadaşlar bazı soru kalıplarına birlikte bakalım. What did you say? What did you say? Ne dedin? What's going on? Neler oluyor? Alt taraftayım arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya gidiyorum. My battery is low. Şarjım az. Let's meet. Tanışalım. What did you say? What's going on? My battery is low. Let's meet.
Evet arkadaşlar, what ile kurulmuş soru cümlelerine baktık. Ve bir de let's meet var arkadaşlar burada. Let's let's do it. Haydi onu yapalım. Let's meet. Haydi tanışalım. Let's go. Haydi gidelim gibi hatırlarsanız. Evet. Yine where soru kalıbıyla, how soru kalıbıyla ve please rica kelimesiyle cümleler var karşımızda. Please accept. Lütfen kabul et. Where is he? Burası neresi? Come here. Buraya gel. How strange. Ne garip. Please accept. Where is here? Come here. How strange. Okunuşlarını arkadaşlar parantez içerisinde sizlere sundum ki konuşmalarda zorluk çekmeyesiniz diye. Accept kabul etmek. Here burası. Come gelmek. Strange garip, enteresan demek. Very important. Çok önemli. It's very important. Bu çok önemli. Never give up. You are very strong. So never give up. Sen çok güçlüsün. Bundan dolayı pes etme. Asla pes etme. Stay safe. Güvende kal. You must stay safe in here. Sen burada güvende kalmalısın. Hands up. Eller yukarı. Yes, everyone, we are now in the music party, so that hands up. Evet arkadaşlar, şu an müzik partisindeyiz. Bu yüzden eller havaya, eller yukarı. Hatırlarsanız bir şarkı vardı. Haydi şimdi eller havaya. doksanlı yılların işte tam da bu kelime onu anlatıyor bize. Hands up, eller yukarı. Polisler ya da trafikte de hırsızlık olaylarında da hands up'ı görürüz. Peki arkadaşlar, make-up, bizim makyaj var ya, işte tam olarak onu hatırlatan bir kelime kalıbı. Make-up, yapmak, hazırlamak, makyaj yapmak, icat etmek, toparlamak, uydurmak, sallamak, geri vermek, ödemek, bulmak, atmak, karar vermek. Make-up kelimesinin gördüğünüz gibi on veya onun üzerindeki anlamını bu şekilde görebiliyoruz. Demek ki make yapmak ise up her zaman bir şeyin üstüne ekleyerek tamamlamak anlamı verdiğini görmüş oluyoruz. Make up. Bakın arkadaşlar, yapmak, bir şeyin üzerine inşa ediyorsun, hazırlamak. Mevcut olan bir şeyi hazırlıyorsun, ekleme, makyaj yapmak, daha güzelleş, icat etmek. Var olan bir şeye yeni bir şey ekliyorsun. Make up, toparlamak, make it up, toparla onu. Dağınık olan bir şeyi düzeltiyorsun. Hep ekleme var arkadaşlar. Up her zaman yukarı anlamı verir. Yani pozitif.
Make for, yolunu tutmak, e doğru gitmek, e yönelmek, neden olmak. Make up, daha doğrusu make off, kaçmak, sıvışmak, kapkaç yapmak. Make for, yolunu tutmak, bir yöne doğru gitmek, yönelmek, bir şeye neden olmak. Devam edelim tekrardan. Yine make of ama tek F ile yazılmış. Buna dikkat edelim. Anlamak, yapmak, anlam vermek, den üretmek ve bir şeyden yapmak. Make over, devretmek, yenilemek, çevirmek, dönüştürmek, değiştirmek, bırakmak. Make into, dönüştürmek, biçim vermek. Make a way, yol açmak, yol vermek. Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, özellikle de ders videosunun sonundaki son üç slaytta, yani make ile ilgili verilen slaytlar, daha doğrusu B iki seviyesi İngilizce hitap ettiği için sadece görüp zihninize yerleştirmeniz yeterlidir. Burada önemli olan make'i bilmeniz. Sevgili arkadaşlar, buraya kadar ders videosunu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. See you next time and thank you very much for your watching, and I'm very happy you to be here and you are my friends to support me to watch my all videos, getting like and getting comment under my videos. So thank you very much and see you next time.